Merhaba, ben Nur. Günün sonunda eve dönmeyi ve yatağımda uyumadan hemen önce yeni kararlar almayı çok severim. Ben evden hiç ayrı kalmadım. Kendimi de hiç İstanbul'dan ayrı düşünmedim. Kargaşasının içine doğduğum, büyüdüğüm bu şehirden ayrılmayı hiç düşlemedim. Henüz 10'lu yaşlarımın başlarında bir başıma ama hep bir kalabalıklarla birlikte bir yerlere gidip gelmeye başladım. Oldum olası minibüste para uzatma merasiminde gerildim. En çok da metroları sevdim. Liseyle birlikte sahilde yürüdüm. Sahilde koşuşturdum. Sahilde aşık oldum. Sahilde ağladım. Sahilde saklandım. Sahilde var oldum. Bildiğim tüm yollar sanki bir şekilde Arnavutköy'e, Bebek'e, Beşiktaş'a vardı. Yıllarca alıştığım bu sokaklarda yürümek aklımda ne olursa olsun beni güvende tuttu. Buna inandım. Şimdi arkamda ailemi, arkadaşlarımı ve evimi bırakarak çıkmaya yeltendiğim bu yolculuktaysa ne yolu ne de varacağım yeri biliyorum. Korkuyorum. Herkes gibi. Bilinmezlik karşısında gerçekten çok korkuyorum. Kaybolmaktan korkuyorum. Zarar görmekten korkuyorum. Özlemden başka hiçbir şey hissedemeyecek olmaktan. Evdeyim diyemeyecek olmaktan korkuyorum. Buraya ilk geldiğimde kalacak bir yerim yoktu. Bulamamıştım. Korkularımdan ve ağlamaktan beni alıkoyan şeyin kendimi sokaklara atıp yürümek olduğunu keşfettim. Ve yürüdüm, durup izledim, görüp anlattım. Adım adım, düşünmeden yürümeye başlayana kadar. Okuldan dönerken bu evimin yolu, eve dönüyorumu hissedene kadar, alışana kadar tüm sokakları arşınladım. Hala önümde bilinmezlikler, zorluklar ve dolambaçlı yollar var. Ama artık yürüyüp döndüğümde evimde hissediyorum. Merhaba, ben Nur. 22 yaşında insanın birden fazla evi olabileceğini öğrendim. Ben günün sonunda eve dönmeyi, sahilde aylaklık etmeyi ve yatağımda uyumadan hemen önce yeni kararlar almayı çok severim.
Aman yarabbim, flash açık. Allah.